Beni affet kızım, gözümün önünde büyüdün, göremedim. Beni affet kızım, nasıl sevdim seni gösteremedim. Beni mahvet kızım, bir lafım yeter buna, sana söylemedim. Hadi vazgeç kızım, benim gözümde hiç büyüyemedin. Evlendiğin adam seni benim gibi korur mu? Sen böyle mutluyken içimdeki
Sana baba nasihat kızım.
başın sıkışırsa bana söz ver.
Gittiğin yere sadık ol.
Sen çağır.
Nasıl bize anne baba bildiysen eşiğin annesini de babasını da anne baba bil. Allah gönlünüze göre versin. Cenab-ı Allah utandırmasın. Allah hayırlı evlatlar versin. Bahtını açın. Allah gönlünüze verecek versin kızım. Bu evden genellikle çıkıyorsun.
Beni affet kızım,
Kefeninle girersin inşallah.
gözümün önünde
Bizi anne baba bildiğin gibi
göremedim.
bak onları da hakkımı helal etmem.
Beni
Anne baba bileceksin.
affet kızım,
Sakın hatada kusur etmeyeceksin. Çok güzel olmuş.
sevdim seni gösteremedim.
Evlendiğin adam seni benim gibi korur mu? Sen böyle mutluyken içimdeki hüzün sorun mu? Başın sıkışırsa bana söz ver lütfen, olur mu? Sen çağır, baban hazır. Evlendiğin adam seni benim gibi korur mu? Sen böyle mutluyken içimdeki hüzün sorun mu? Başın sıkışırsa bana söz ver lütfen, olur mu? Sen çağır, baban hazır. Sen çağır, baban hazır.